Merhaba dostlar. Bugün sekiz bir iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş. Çok enteresan bir zaman. Şimdi bazı arkadaşlarımız sormuş, neden video çekmiyoruz? Ya video çekecek bir durum mu var? Ee, BIST bitik. Bu önümüzdeki dönemde de böyle devam edecek kanaatindeyim. Bu arada buradaki bilgiler arkadaşlar yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Ha biz bu süreçte ne yapıyoruz? Ee, ben açıkçası biliyorsunuz uzun zamandır dolar bazlı enstrümanlarda durmaya çalışıyorum ama tabii e, hükümet de bu doları çok güzel tutuyor. Ne yapacağız diye bakarsak eğer ben e, A B D borsalarında daha aktif bir şekilde duruyorum. Yani e, A B D borsalarında, Türk borsalarında pek bir hareket yok. E, bu süreçte video çekmememin sebebi çünkü Türk borsalarıyla daha çok ilgilenen e, bir kitlem olduğu için video çekmedim. Ben bu videoların e, en sonunda dedim ki zaten ben e, borsayı çok tavsiye etmiyorum. Uzunca bir süredir de zaten video çekmediğimin sebebi bu. A B D borsalarında e, işte yarı iletkendir, işte Tesla'dır, Google'dır. E, bu tarz hisselere daha çok yoğunlaştığımı belirtebilirim. Benim portföyümdeki bu e, genelde pek bir ilgi duymuyor bu insanlar. Bu yüzden dolayı da çok bir son dönemde video çekmedim. Önümüzdeki dönemde e, nasıl bir gelişme olur? Tabii ben bir daha bir, bir sene daha bu Türk borsalarının çok aktif olacağı kanaatinde değilim. Ama Türkiye ekonomisi çok güçleniyor, çok güzel gidiyor. Ee, benim kanaatimce, benim e, yani ülke olarak güçlendiğimizi düşünüyorum. Ee, Mehmet Şimşek'in politikalarının güzel olduğunu, daha iyiye gittiği kanaatindeyim. Evet, elbette ki bunların bazı ceremeleri olacak. Birileri bunların ceremelerini çekecek. Ee, ama işte o ceremeleri çeken tarafta olmamak için doğru yerlerde bulunmanız gerekiyor. Şimdi dolara bakıyoruz otuz beş küsürlerde, euroya bakıyoruz otuz altı. Bir senedir yaklaşık aynı fiyatlar civarında seyrediyor. Ee, bugün S and P, Nasdaq, e, Dow Jones bir miktar geri çekilse dahi yükseliş trendinin devam ettiğini görüyoruz. Ee, ve bu süreçte de bunlarda kalmaya devam edeceğimi belirtebilirim. Ee, bunlarda da fonlarda, e, hisse senetlerinde değerlendirdiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, buradakiler bir yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar belirtmek istiyorum. Kısa bir video olsun. Ee, beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.